İstanbul'da evlere girerek hırsızlık yaptıkları iddia edilen üç şüpheli, polis tarafından yakalandı. Şüphelilerden birinin masör olduğu, sözde masaj yapmak için girdiği evlerde keşif yaparak para ve ziynet eşyası bulunan adresleri hırsızlık yapmaları için iki arkadaşına haber verdiği ortaya çıktı. Masör ve iki hırsızlık şüphelisi arkadaşı adliyeye sevk edildi. Polis önce hırsızlık Ş Ü P H E L I L E R I N İ yakaladı. Beşiktaş, Balmumcu Mahallesi, Defne Çıkmazı Sokak'ta on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde polise başvuran mağdur H A Ç, evine giren hırsızların içeride bulunan ziynet eşyalarını çaldıklarını söyleyerek, yardım istedi. Hırsızlık Büro Amirliği tarafından olayla ilgili başlatılan çalışmada hırsızların olaydan sonra kaçarken güvenlik kameralarına yakalandığı belirlendi. Polis bu görüntülerini kullanarak iki hırsızın kimliğini tespit etti. Kağıthane'de düzenlenen operasyonda hırsızlık olayını gerçekleştirdikleri iddia edilen Oğuzhan A, yirmi bir, ile Fatih A, yirmi beş, polis tarafından yakalandı. Çalınan eşyalar evlerinde bulundu. Şüphelilerin saklandıkları yerde yapılan aramada müşteriye ait üç adet kol saati, bir adet gümüş tesbih, bir adet pırlanta bileklik, bir adet pırlanta broş, bir altın kolye ele geçirildi. Şüphelilerden Oğuzhan A'nın daha önce otuz üç kez, Fatih A'nın ise on bir kez gözaltına alındığı tespit edildi. Hırsızlık Büro Amirliği'nde sorgulanan şüphelilerin, suç ortağı ise hırsızlık yapılan eve iki gün önce gelen masörlük yapan Ercan A., olduğu ortaya çıktı. Masör Ercan A'nın masaj için geldiği evde keşif yaparak ziynet eşyalarının yerini arkadaşlarına haber verdiği iddia edildi. Ercan A'nın ayrıca konuşmalar sırasında ev sahiplerinin hangi saatlerde evde olduğu gibi bilgileri de arkadaşlarına aktardığı öğrenildi. Polis peşine düştüğü masör Ercan A'yı da gözaltına aldı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan şüpheliler Oğuzhan A, Fatih A ve masör Ercan A, adliyeye sevk edildiler.